Katlanılmazlık üst üste yığıldığında duygusu şu haykırışla patlar. Bu böyle süremez. Siz de söyleyebilirdiniz bu sözü. Hem de çok daha önce söyleyebilirdiniz. Çünkü karşılaşmanın büyüsü geçer geçmez, dayanılmaz olmak aşk durumunun değişmez özelliğidir. Bir iblis zamanı, olgunlaşmayı, aklı kullanmaya yatsır ve her dakika bu böyle sürmez der durur. Gene de sürer bu iş. Sonsuza dek olmasa bile uzun zaman sürer. Öyleyse aşkta sabırlılığın çıkış noktası kendi kendini yadsımaktır. Ne bir bekleyişten, ne bir güçlülükten, ne bir kurnazlıktan, ne de bir gözü peklilikten kaynaklanır. Nedenli keskinse, o denli sağlam kalan bir mutsuzluktur. Bir sarsıntılar dizisi. Kendi kendime yinelemeyi gözü pekçe sona erdirmeye karar verdiğimi belirtişimin gülünç yinelenişi. Bir sabırsızlığın sabrıdır. Mantıklı duygu, her şey düzelir. Ama hiçbir şey sürmez. Aşk duygusu, hiçbir şey düzelmez. Gene de sürer. Katlanılmazı saptadığınızda şunlar olur. Kendi kendime bu durumdan ne pahasına olursa olsun çıkmam gereğini belirtirken, kararın, eylemin, kurtuluşun savaş tiyatrosunu kurarım içimde. Coşku, sabırsızlığımın ikincil kazancı gibidir. Onunla beslenir, oraya yan gelip yatarım. Hep sanatçıyımdır. Biçimin kendisini bir içerik yaparım. Vazgeçmek ve gitmek gibi acılı bir çözüm tasarlayarak, benliğimde kurtuluşun coşkulu düşünü çınlatırım. El çekmenin dostluktan değil, aşktan el çekmenin yenilgisi sarar varlığımı ve o zaman neyi kurban etmem gerektiğini unutuveririm. Yalnızca çılgınlığımdır kurban edeceğim. O da konumu gereği özveri gerektirmez. Deliliğini birine kurban eden bir deli görülmüş mü? Şimdilik el çekmede yalnızca soylu, tiyatromsu bir biçim görürüm. Bu da onu imgeliğimin suları arasında tutmaktır gene.
Coşku geçtiği zaman en basit felsefeyle yetinmek durumunda kalırım. Katlanma felsefesiyle gerçek yorgunlukların doğal boyutu. Uyumadan katlanır, savaşmaya alışmadan direnirim. Hep şaşkınımdır. Hiçbir zaman cesaretim kırılmamıştır. Bir daruma bebeği durmadan şaplak yiyen ama içindeki bir düzen yardımıyla sonunda gene doğrulan bacaksız bir hacı yatmazımdır. Bu Japon bebeklerine eşlik eden bir halk şiiri de bunu söyler. Böyledir yaşam. Düşersin 7 kez, kalkarsın 8 kez. Babasız oğlanlar yüzlerinde anasonlu bir iz taşırlar. Ağızlarının kenarında yuvarlak mahcup bir yay ve başları bir tarafa eğimlidir. Ayçiçeği gibidirler. Büyümek, göze batmaktı sadece. Çocukluk fotoğraflarımda hep aynı yarım gülümseme var. Tıpkı Mona Lisa gibi bir tarafı buruk. Hangi açıdan baksam, ben yine bana bakıyorum fotoğrafımdan. Yeni terlemeye başlayan bıyıklarım henüz yok. Gözlerim şu an olduğundan daha yuvarlak. Kaşlarım daha bitişik değil, yanaklarım dolu dolu, tenim daha renkli. Anneannem beni çok iyi beslerdi çocukken. Belki ondandır. Perşembe günleri balık günüydü. Her perşembe evde itirazsız herkes balık yemek zorundaydı. Bu yaşıma geldim hala şu balığı sevdiremedim kendime. Ne kadar yararlı olduğunu bilsem de iştahla yiyemem. Ama anneannem faydalı şeylerin tadına bakmazdı. Yenilmesi gerekiyorsa yenilecekti. Güzel büyüyebilmemiz için daha neler neler yedirir içirirdi ama perşembeleri balığın tahtını hiçbir şey sallayamazdı. Bundan mıdır bilmem, büyümeye çalışmak, sofrada önüme koyulan bir balıktı. Başlangıçta leziz bir balık yediğimi hissettim. Sonra bunun kılçıklı bir balık olduğunu düşündüm. Ve sonuna geldiğimde zehirli bir balık olduğunu anladım.
Mutluluk bize yutturulmaya çalışılan bir zoka mıydı acaba? Denizde gece her şeyi örtendir. Belki sinsi bir suç ortağı ya da sağlam bir sırdaş. Ne olup bittiğini kimse bilmez kör saatlerde. Suların canavarları gece çıkar gezintiye. Avların büyüğü gece düşer tuzağa. Gece ağırdır. Masuma uyku, sarhoşa cesaret verir. Diptekileri çağırır. Biçimleri, şeyleri, yaşı ve kuruyu, erkeni ve ışığı ters yüz eder. Bilmeyenler bilmezler. Sabahın kokusu gecenin ardının buhurudur. Kimseler uyanmadan uçar gider. Yaradan bakmış, şeytan nerede çoğalıyor? Oraya bir zeytin ağacı dikmiş. Bu toprakları, denizi, diğer tüm canlıları zeytinin yağıyla meshetmiş. Niye? Bu şeytanların elleri kaysın da, şu güzellikleri tutamasınlar diye. Sağımdaki, solumdaki melekler kafamı karıştırmaktan başka ne işe yarıyor? Ayrıca solumdaki melek mi, şeytan mı? Şeytan bir hayvan mı, insan mı? Yoksa şeytan yükümüzü sırtlayan günah keçisi mi? Bilmediğimiz ne çok şey var değil mi? Bilmemek normal de, anlayıp da bilmediğimiz şeylere ne demeli? Anlamakla bilmek farklı şeylerdir. Birini anlarsın ama bilmezsin. Hatta kendini de zaman zaman anlarsın ama bilmezsin. Bundandır yıllar önce de dediğim gibi, kendini affetmeye kasmak yerine, kendine kusura bakma demek daha içtendir diye. Herkese kusura bakma diyoruzdur ama bir kendimize diyemiyoruz. İlla bir suç işleyeceğiz. Bu değişmeyecek. Her yaşta bir yanlış yapacağız belli ki. Ve her bir suçumuzu teker teker affetmek çok yorucu olur. Kendini affedeceğin şeyler de olacaktır ama hepsini affedeyim derken yeni kabahatler işleyebilirsin, dikkat et. O yüzden arada bir kendine kusura bakma demenizde bir sakınca yok bence. Çok da üzerinde durmayın her günahınızın. Hem ne demişti yazar Deniz Gezgin? Unutmak sağa çıkmaktır. Bu anlattıklarımın arasında ondan küçük alıntılar yaptım ama büyük balıklar benim sözlerim.
Bilmek değil, hissetmek istiyoruz. Varlıktan çok yokluğu merak ediyoruz. Hiçlik, tıpkı kendi gibi. Ama biz her ikisini de bilmiyoruz. Hadi hiçliği bilmiyoruz da, kendi olmayı hiç bilmiyoruz. Bilmiyoruz. Bilmiyoruz dediğimi biliyorum binlerce defa. Kim bilir kaç bölümde duydunuz. Bilmiyorum, bilmiyoruz diye size bir şeyler anlattığımı. Bilmiyoruz. Bilmiyorum. Şimdi kendimi tekrar etme tuzağına düştüğümden değil. Bu seferki bilmiyoruz başka. Çünkü keşfettim ki biz bilmeyi bilmiyoruz. Bilmek ne demek onu anlamıyoruz. Hayata ister kısa desinler, ister ömür geçiyor klişesini kullansınlar. Şunu anladım ki bir trendeyiz ve etrafı seyrederek yol alırken gördüğümüz şeyleri anlar gibi oluyoruz. Ama o şeyleri bilmeye ne hızımız müsait ne de zamanımız. Bir trendeyiz dedim ama içine kastetmedim. Üstelik bir trenin tepesindeyiz diyeyim ki siz anlayın. Hızından ağzınıza dolan rüzgara doğru açıyla durup rahat nefes almaya mı çalışacaksınız? Geçtiğiniz yolların manzaralarına bakış mı atacaksınız? Kuş sesi, su sesi gibi güzel sesleri trenin taka takasının arasında kulak mı kabartacaksınız? Ne hızımız müsait, ne de zaman. Vatman'a müsait bir yerde inecek var da diyemiyoruz. Müsait bir istasyon yoksa yere basamıyoruz. Paltolarımızın yakalarını çenemize kadar çekip şöyle bir durup çevremizi izleyemiyor, dinleyemiyoruz. Hazır şimdi bu metafor rüzgarına kapılmışken daha da uzatırım ama şehir hayatını anlatıyorum işte, anlayın. Hayatı değil, şehirdeki hayatı teşbih etmeye çalışıyorum hatasıyla. Ve aklıma hep trenler geliyor çuf çufuyla. Bu işin edebiyatından geriye kalan altını çizdiğim şu cümlem oluyor. Bilmeyi bilmiyoruz. Bilemezmişiz. Çünkü yaşamak öyle bir şeymiş. Yaşamak geçip gitmek demekmiş. Hayat her şeyi sunmuş da bilmeyi sona saklamış.
Ölümlü hayatı yaşasın, ölümsüz kendi derdine yansın. Faniler geçip gitsin bir trenin tepesinde, tadabildiği kadar tatsın yaşamı, bilmeyi ölenlere bıraksın. Biz bilmek için yaratılmadık. Bilene kadar olacak olanlarla kafamızı karıştırmak için var edildik. Ya Tanrı'nın eğlencesine katılacağız ya da sıranın en arka köşesinde sessizce oturacağız. Mesela ben çok bilgeyim ya hani. Doğduğumda şöyle demişim. Merhaba dünya, ben geldim. Şenlikler başlasın. Olimpiyat ateşleri gibi şeyler falan yok mu yahu? Okula gitmeyeceğim. Çünkü çok uykum var. Üşüyorum. Okulda kimse beni sevmiyor. Okula gitmeyeceğim. Çünkü orada iki çocuk var. Benden büyükler. Benden daha kuvvetliler. Ben yanlarından geçerken ellerini açıyorlar. Böyle yolumu kesiyorlar. Korkuyorum. Korkuyorum, okula gitmeyeceğim. Okulda vakit bir türlü geçmiyor. Her şey dışarıda kalıyor. Okulun kapısının dışında. Evdeki odam mesela. Sonra annem, babam, oyuncaklarım, balkondaki kuşlar. Okulda onları düşünürken ağlamak istiyorum. Pencereden dışarı bakıyorum. Dışarıda gökte bulut var. Okula gitmeyeceğim. Çünkü orada hiçbir şeyi sevmiyorum. Geçen gün bir ağaç resmi yaptım. Öğretmen çok ağaç olmuş, aferin dedi. Bir tane daha yaptım. Bunun da yaprakları yoktu. Sonra onlardan bir tanesi geldi benimle alay etti. Okula gitmeyeceğim. Akşam yatarken ertesi gün okula gideceğimi düşününce canım sıkılıyor. Diyorum ki okula gitmeyeceğim. Diyorlar ki hiç olur mu? Herkes okula gider. Herkes mi? Herkes gitsin o zaman. Ben evde kalsam ne olur? Zaten dün gitmiştim, yarın gitmeyeyim, öbür gün giderim. Evde yatağımda olsaydım ya da odada, kendi başıma. Şu okulda olmasaydım da nerede olursam olsaydım. Okula gitmeyeceğim. Hastayım. Görmüyor musunuz? Okul deyince midem bulanıyor, karnım ağrıyor. O sütü bile içemiyorum. Süt içmeyeceğim. Hiçbir şey yemeyeceğim. Okula da gitmeyeceğim. Çok üzülüyorum. Kimse beni sevmiyor. Okulda o iki çocuk var. Ellerini açıp benim yolumu kesiyorlar.
Öğretmene gittim. Öğretmen peşimden niye geliyorsun dedi. Sana bir şey söyleyeyim mi? Ama kızmayacaksın. Ben hep öğretmenin peşinden gidiyorum. Öğretmen de benim peşimi bırak diyor. Artık okula gitmeyeceğim. Neden mi? Çünkü okula gitmek istemiyorum da ondan. Teneffüs olunca bahçeye de çıkmak istemiyorum. Tam herkes beni unutmuşken teneffüs oluyor. O zaman her şey birbirine karışıyor. Herkes koşuyor. Öğretmen bana kötü bakıyor. Güzel de değil. Okula gitmek istemiyorum. Beni seven o çocuk var. Bir tek o iyi bakıyor. Kimseye söyleme ama ben de o çocuğu sevmiyorum. Oturduğum yerde öyle duruyorum. Kendimi çok yalnız hissediyorum. Gözlerimden yaşlar akıyor. Okulu hiç sevmiyorum. Okula gitmek istemiyorum diyorum. Sonra sabah oluyor ve okula götürüyorlar beni. Hiç gülemiyorum, önüme bakıyorum, ağlamak istiyorum. Sırtımda askerler gibi koca bir çanta, yokuş yukarı çıkıyorum. Gözüm yokuşu çıkan küçük ayaklarımda. Her şey çok ağır. Sırtımdaki torba, midemdeki sıcak süt. Ağlamak istiyorum. Okula giriyorum. Bahçe kapısı demir ve kara. Kapanıyor. Anne bak ben içeride kaldım, ağlıyorum. Sonra sınıfa gidip oturuyorum. Dışarıdaki bulut olmak istiyorum. Kalem, defter, silgi. Kahrolsun hepsi. Sevgili anlayıcılar, bir bölümü daha tamamladınız. Umarım bu duyurumu da dinlersiniz. Bağımsız ve sponsorsuz yayınlarıma ayırdığım zaman ve emek için YouTube'un katıl butonuyla ücretli üyeliklerinizi bekliyorum. Annemin plaklarına aylık destek seçeneklerinden bütçenize uygun olanıyla özel üye olabilirsiniz ya da süper teşekkür satın alarak bir seferlik destekte de bulunabilirsiniz. Annemin plaklarının bir nevi fahri sponsoru olan anlayıcılarımın adları videocast bölümlerimin jeneriklerinde yazıyor olacak. Üye olduğunuz süre boyunca yayınladığım bölümlerde adlarınız hatıra olarak kalacak. YouTube'dan bu desteğiniz Spotify ve diğer podcast kanallarındaki bölümlerimin devamı için de bir kaynak olacak. Çalışmalarımı sürdürebilmem için göstermiş olduğunuz ilgiye teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde yeniden anlaşabilmek dileklerimle. Eksik olmayın.
Annemin plakları.